Şimdi destemizi bir karıştıracağız ilk önce. Şimdi desteği keser misin ya buraya? Şimdi bu desteği buraya kes. Bu desteği de buraya kes. Tamam. Şimdi bir de şöyle karıştıralım. Bu desteden en üstteki 3 kağıdı alt tarafa koyalım. Yeniden çıkan 3 kağıdı dağıtalım. Yine buradan aynı şekilde 3 tane kağıt alt tarafa, 3 tane kağıt üzerlerine. Yine buradan aynı şekilde 3 kağıt alt tarafa, 3 kağıt üzerlerine. Yine buradan aynı şekilde tekrarlıyoruz. 3 tane kağıt aşağı tarafa, 3 tane kağıt dağıttık. Şimdi en üstteki kağıtları açabilir misin? Herkese merhaba. Açıklama kısmına geldik. Açıklama kısmında 4 tane asla yaptık bu oyunu. Biraz matematiksel bir oyun. Basit. İlk önce böyle basit numaralardan başlayacağız. Takipte kalın. Ve ileriki dönemlerde yavaş yavaş zorlanacağız. Yani profesyonelliğe doğru yürüyeceğiz. Şu anda hemen hemen herkesin yapabileceği oyunlardan başlayıp daha profesyonel, daha zor ve daha gösterişli ve daha etkili oyunlara doğru gideceğiz. Şimdi 4 tane asımızı çıkarttık. Desteden alıyoruz. Ve tüm destenin üzerine bırakıyoruz 4 tane ası. Ne demiştik? Bu desteği bu şekilde bölüyoruz. Şimdi dikkatli bakın. Bu desteği bu şekilde böldük. İki deste oluştu. Bu desteği de bu şekilde buraya veriyoruz. Bölüyoruz bu şekilde. Ve bu desteği de bu şekilde buraya bölüyoruz. Şimdi aslar buranın üzerine fark ettiyseniz. Çünkü bu desteği bu şekilde böldük. Aslar burada. Ve bu şekilde 4 deste haline getirdik. Şimdi buradan veya buradan başlayacaksınız. Bu şekilde, yani buraya, buradan başlayıp buraya. Yapacağımız şey şu. 3 tane rastgele kağıt alıp destenin en altına koyuyoruz ve 3 tane kağıdı dağıtıyoruz. Şu şekilde biraz ayırıyorum fark edebilirseniz diye.
Ve yine bu desteden 3 tane kağıt alta arıyoruz. 3 tane kağıt dağıtıyoruz. Ve yine buradan 3 tane kağıt alta alıp 3 tane kağıt diğerlerine dağıttık. Ve yine sonuncu işlemi burada yapıyoruz. 3 tane kağıt alta atıyoruz ve 3 tane kağıdı üzerlerine dağıtıyoruz. Karşınızdaki kişiden en üstteki kağıtları açmanızı istiyorsunuz. Ve hepsinin üzerinde as çıkıyor.